Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Ümidi vs Emcan'a 18. haftaya hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Emcan kardeşim.
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam gençler, bugün günlerden cuma, zaten karneleri derken aldınız. Cuma namazına gitmeyi unutmayın diyoruz. Hepiniz inşallah çok güzel karneler almışsınızdır. Emrecan, özledin mi karne almayı?
Hepinizi arkadaşlar karne alan, takdir alan herkesi Instagram'daki gereksiz oda grubumuz takdir.
Artık onlar kaldırılmış la. He, onlar kaldırılmış.
Allah Allah, niye?
Artık yokmuş.
Çok saçma. Niye çalışıyor okula gidiyorlar?
Sadece notlar varmış. Gençler bugün günlerden cuma, cuma namazına gitmeyi unutmayın. Biz de cuma namazımızı kıldık. Bum dedik, puan durumu geldi. Ve Emrecan görmüş olduğunuz gibi puan farkını sıfıra indirdi gençler. 0'a 0, aynı puandayız. Ama Emrecan'ın galibiyeti daha fazla olduğu için o lider avarajla. Kardeşim, takımım çökükken lider oldun olduydun. Artık geri döndün.
Şu anda takımı çöküyor. Osimhen'i oynatıyorsun.
Prime Ümidi geri döndü bu arada.
Bu Prime miydi bu maçtaki?
Prime Ümidi.
Gel abi.
Gençler puan durumunu görüyorsunuz ama merak etmeyin, takımı toparladım tekrar, 11 efsane silmiştik ve Prime Ümidi geri döndü. Boom dedik, takımımız geldi. 104 Cristiano Ronaldo, bombacı Messi, bak.
İyi çalmışsın, iyi çalmışsın.
Baklı Osimhen, Baggio, Albertini, Puyol, Carlos, Tah, Diaz, Cafu ve Buffon. Çöp takıma bakıyoruz.
Ronaldo'yu niye çaldın abi?
Hazard çöp, Ronaldo, Emrecan'daki fake, Gareth Bale biz çalıntı, Beckham kötü kötü kötü. Oo, bir takım çok kötü be. Haydi bakalım maça. Emrecan kaç like bekliyoruz?
2.
Baklı Osimhen'imle ve Ronaldo'mla seni mahvedeceğim. Gençler 2 like fırtına bebeleri varsa bekliyorum.
İnşallah abi.
15.000 like da Şaplak City taraftarlarından bekliyorum. <clears throat> Yorumlara herkes Prime, Şaplak City ve Ümidi geri döndü yazıyor. Ve 8. şampiyonluğumu istediğimiz Şaplak yuvamızdayız. Haydi beyler.
Gel abim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Matius. Hazard.
Kardeşim sizi darmaduman edeceğiz.
Ben bu maçı var ya sana verirsem adam değilim la abi.
<laughs> Abim o takım çökükken geçen hafta olur anca, biliyor musun?
Gel.
Artık yine Prime'ız.
Gel abim. Ben de Prime bu arada.
Sen liderliği aldın aldıydın Prime.
Ben de Prime açtım bu maça.
Sen liderliği aldın aldıydın. Takımımı geri toparladım. Ronaldo sende oğlum o.
Ya.
Vur aslanım! Şu bir! Ümit Babo ve gerçek oğlu. Sü Cristiano Ronaldo.
Bir gol attın, ne düşünüyorsun? Sevinsene.
Artık Nakamura yok.
Ben yemin ediyorum kurban keseceğim sana.
Bak o kadar ağladın ki taraftarlarınla birlikte Nakamura'yı oynatmıyorum.
Ben sana söz kurban keseceğim artık farklı bir gol attığın için.
Gençler artık Nakamura'yı oynatmıyorum. Fırtına öbeleri çok ağlıyor. Kardeşlerimi üzmek istemedim. Emrecan uğruna değil de. Alın size Ronaldo.
Şu bir. Prime Ümidi is back man. Osimhen baklı. Verdi pasını. Aldım onu. Sen nereye gideceksin abi? Seninki sahte Ronaldo.
Kaleye döndük hadi ya. Hadi dik kaleye dönüp.
Seninki sahte Ronaldo.
Ha, gel. Geri.
Seninki Adanalı Ronaldo.
Matius.
Adana Ronaldo'yu getirmiş Cristiano diye.
Ya offside'dasın salak Ronaldo.
Bak Ronaldo'yla o adı ağzına alırken doğru konuş.
Ya şu gol.
<laughs> Adanalı Ronaldo.
Ronaldo'ya numara vermedik ondan galiba ya.
Adanalı Ronaldo Emrecan'da gençler bir şeyler deniyor.
Numara vermedik ki vallahi ondan.
Cristiano'ya doğru patlatıyoruz. Hadi Ronaldo'cum. O senin için.
Cafudo.
Easy. Şöyle gördük. Cristiano bas topun üzerine. Cristiano verdi pasını. Victor'a gelmedi.
Beckham çok güzel, çok rahat. Matius.
Hemen ver abim.
Gel al abim. Gel. Gelsene abim hadi.
Geliyorum abim.
Ben de geleyim.
Artık Prime açtım.
Ben de geleyim. Tamam ben de geleyim. Çalım yap.
Prime açtım abim. Artık öyle sana beleş çalımlar falan yok. Al ve şunu ye. İşte bu! Baggio! Kardeşlerimin yazdığı adam. Oynadı abi baktı dediği adam. Niye izletmiyorsun? Gençler bomba plası olmayan ikinci kol. Fırtına kardeşlerim için. Bebeler çok üzülüyor diye.
Bir hissediyor musun sen de bugün bir 9 havası?
Hayır abim. Hep artık Prime miydi işte. Alışıksın sen bu Prime diye.
Mati.
Ver Mati. Ve kontratak başlar beyler.
Kırmızı.
Aa!
Sakin ol. Heyecan yapma. Heyecan yap.
Al şunu!
Ben oynamam.
3!
Oynamam Ümit abi, ne oluyor?
Ümit izlet!
Ne oluyor?
İzlet! Ne?
Niye top sana geldi orada?
Dua et ki şurada atamadım.
Burada niye sana top geliyor?
Dikecektin abim.
Ben saymam ki bu maçı.
Dikeceksin, ezerim adamı.
Ben saymam, bu kamerayı kapatırım birazdan.
Ne oldu ne oldu? Takım geri Prime'a dönmüş mü?
Yo ben kötüyüm şu an.
Sen çok kötüsün ki zaten onu biliyoruz da. Sen liderliği aldın aldıydın o iki haftada. Artık seni bitireceğim. Şurayı gördüm. Şurayı gördüm. Şurayı hocam. Hocam Baggio'ya arkadan tekmeyi bastı. Orada oyuncumu indirdi. Gör bunları ya. Ayıp ya. Ver lan şunu. Nereye gidiyorsun?
Hocam!
Tank.
Hocam!
Hocam kırmızı kart.
Oynamam.
Ronaldo'yu oyundan atar mısın?
Oynamam.
İşte bu!
Ama kamera hani sana hak fazla.
<laughs> Ne oldu? 2 haftadır yeniyordun balamala son dakika golleriyle falan. Abinin takımı geri güçlenmiş mi?
Yo.
Şimdi diyecek ki takımın güçlü olmasa yenemiyorsun. Ben seni Süper Lig takımıyla da yenerim. Abi Osimhen. Hadi beyler ilk yarı bitmeden bir gol daha. Şurayı gördüm. Aldım geri. Şurayı gördüm ve Baggio.
Oynamam.
<gasps>
Yemin ederim çıkardım Ümit abi. Şu momentumdan atma golleri artık.
Nasıl uzandı ona lan?
Açmıyorum kamerayı hiç.
Sıfır can.
Sıfır canlı iyi bak.
Evet kaleye bulan şut sıfır.
Biz kaleyi bulmaya çalışmadık senin gibi.
Ya işte takımı toparlayınca böyle şut bile çekemezsin.
Biz kaleyi bulmaya çalışmadık ki abicim.
Tamam sıfır can oyna ya, ben sana hiçbir şey demiyorum. Bak bomba plase de atmıyorum üzülme diye.
Atamıyorum ki zaten. Ben
Ama Messi ile gol atmam lazım, 55 gole doğru gidiyoruz. Sözüm var 200 gol.
paslar bozulmuş güncellemeden sonra.
Bak Osimhen'in içine nasıl kaçtı görüyor musun? Çünkü bu adam baktı.
Niye havadan gelen top olmadı? Röveşata atacaktı.
Nasıl?
İşte bilmiyorsun oyunu abi sen.
Önü dönüktü oğlum, ne alaka?
Oyunu bilmiyorsun abi.
Tamam abim. Kaleciyle vuracaktım da yok, sana merhamet etmeyeceğim. İndiriyoruz ve gol.
Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak işte şansa beleşe bak ya.
Senin her zamanki yaptığın şey vur bas üçgene nereye giderse.
Yo ben hepsini ayarlıyorum. Hepsini ayarlıyorum. Bak Bey'le yetişemez.
Ya seni tank yemez mi oğlum?
Bak Bey oynamıyorum. Ümit abi istemiyor mu oynamak?
Aha.
Ne oluyor? Lan ne oluyor? Aa!
Ne?
Neden toplar sende kalıyor?
Ne a?
Toplar sende kalıyor hep.
Çünkü benim takımım güçlü artık.
Allah Allah.
2 haftadır oynadığın çöp takım yok.
Hala çöpsünüz.
<laughs>
Hala çöp. Çöpün önünde.
Ronaldo indir abim. Osimhen sen de indir abim.
Çöpün önünde giden takım var abi, yemin ederim.
Üzülme abim la.
Ya şu oyunun baş farklı metaları olsun artık ya. Şu top buraya geldiğinde otomatik alma olmasın ya.
La. Şimdi Messi, Messi, Messi verdi pasını. Baggio döndü. Baggio!
Oynamıyorum, çıkıyorum. Hükmen 3-0.
Baggio hayır, öyle bir şey yok. 90 dakika burada duracaksın. Öyle bir şey yok.
İstemiyorum ya. İstemiyorum abicim, istemiyorum.
2 haftadır eğleniyordun. Baggio!
Hayır, şu an ben hükmen 3-0 yenilmek istiyorum.
Hayır de oynayacaksın 90 dakika.
Kim diyor bu kuralı?
Biz gol krallığı kasıyoruz belki, asist krallığı kasıyoruz.
Yo öyle bir kural mı var? Ben hükmen 3-0 yenilmek istiyorum şu an.
Oynayacaksın abi, böyle bir şey yok.
Zorla oynatıyorlar acaba, böyle bir şey var mı?
Hükmen çıkarsan 2 bingo yaparsın.
Kim diyor bunu? Kafandan kural koydun hemen ya.
Asıl maçtan çıkmak ne oğlum?
Abi insan kaçabilir.
O senin uydurduğun bir kural asıl.
Benim karakterim gururum değil mi?
Ver şunu. Ya kes ya. Biz 2 haftadır senin böyle dalga geçip eğlenirken şey yapıyor musun? Şimdi Ronaldo. Ronaldo!
Ya hocam adam bizle antrenman yapıyor bugün ya.
Ya he, artık hep böyle olacak yine.
<laughs> Komikti la abi.
Eski günleri unuttun sen. Messi bıraktı. Victor o da bıraktı. Hemen geri ver abim, topu acil lazım.
Aa hiçbir şey yapacak kestiremiyorum şu an, takım oturmuyor. Baksana abi. Momentuma bak.
Çünkü benim takımım çok güçlü.
Momentuma bak.
Ne momentum oğlum?
Ne ama güçlülüğünden mi oluyor bu?
Mis gibi savunuyoruz. Ya ver şunu, nereye gidiyorum be?
Aa bak bunu Bey'le nasıl yapabiliyor mesela? Bey'li tam Bale daha tank, sen diyordun nasıl itiyor diye.
Tank çünkü 104. Ya yere git ya. İşte o kötü oyuncular bulduydun, öyle itiyordun. Hemen ver abim.
Tank diyor. Bir tane oyuncu almış.
Şurayı gördüm. Hemen ver abim.
Al abim.
Tank seni yer abim.
Alsın abim hadi.
Kafa öldür oğlum onu. <laughs>
Ne oldu abim? <laughs> Bak bak ya. Allah'ım ya sinir ediyor bir de gülüşe bak. Ye lan. Hayır ya yeter.
Girmiyordu. Carlos olmasa girmiyordu.
Neler oldu lan öyle?
Carlos Salah olmasa girmiyordu bak.
<laughs>
Bak Bale dışarı vurdu, Carlos kaleye attı.
Aynen izleyelim bir neler oldu. Bak. Vurdu, sekti. Bir daha sekti, havada döndü.
Vallahi girmiyormuş la.
Anne.
Sil abi Carlos'u.
Gençler adam o kadar ağladı ki oyun artık at da bir tane sus dedi.
Oh!
Kamerayı açabilirsin artık, keyfin yerine gelmiştir.
Açamam abi. Fark 2 olmadan kamera açılmıyor.
Bir bomba plası atıp senin moralini iyice bozmam lazım ya.
Sen bana bomba presi at, kalecimi silerim lan.
Niye onu çözdün mü?
Ben kalecime özel bastım, senin bomba presi atamayacağım.
Niye o zaman vurmama izin vermiyorsun? Bırak bir tane vurayım.
Tamam vur hadi. Bırakacağım.
Tamam tamam bırakacaksın.
Tamam.
Ben de seni pişman etmem bıraktığına.
Bırakacağım, Messi'ye ver.
Tamam.
Bıraktım. Vur oradan. Vur.
Dur, oradan olur mu?
Tamam vur. Vur artık sen de ama ya.
Oradan vurulmaz. Oradan tabii tutan.
Matius 4-2 için gidiyor.
Ben kendim atarım, senin bırakmana gerek yok.
Kamera için.
Cafu.
Ben de nereden geliyorsun? Helal.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Vur hadi, izin ver. Ah vur. Vur. Vur la. Ah vurdun mu?
<laughs> İstatistikçi kardeşim yaz. Messi. Ümidi. İman Power artı Prime Mod. Bu kadardır. Ne oldu abim? Hani çözmüştün? Hani basmıştın Dida'yı? Messi öyle işte adamı susturur. Susturucu. Ver şunu, nereye gidiyorsun be?
Hoca,
Ne var hoca?
ben bir daha seninle oynamak istemiyorum.
İşte ne oldu yine, takım güçlenince ligden çekilesin mi geldi?
Şaplaksi yönetimine istifa istiyoruz. Böyle bir hakkımız yok mu?
Abim sen bir haftalık lider olacaksın. Hem de 0 puanı kasarak.
Hocam. Hocam.
Avaraj lideri olacak gençler. Bu arada zaten ben maçı yendim mi liderim şu an.
<laughs> Çok mutlu olacaksın. Çok mutlu olacaksın.
<laughs> Evet ben şu an liderliği geri aldım, biliyorsun değil mi? Bir günlük lider. Sen benim takımım Jortken lider olacaktın.
Ya şu oyunun bugün bug'ını anlamadın değil mi? Bugün sen tamamen sana verdiğini hissetmedin değil mi oyunun?
Ben bir gol krallığı kasayım abim.
Tamamen sen kazandın.
Ben bir gol krallığı kasmam lazım. Ya! At onu Messi ya! Burada adamın moralini bozduk.
Adam dalga geçiyor. Adam bize dalga... İyi ki ilk 11'ini silmişim lan. Yine sileceğim. Getir yine sileceğim lan.
Yapacağım onu yine.
Yap yine sileceğim lan.
İyice toparlayayım takımı, yine yapacağım.
Batıracağım. Yine sileceğim. Yap. Ne zaman yapıyorsun?
Ben seni Süper Lig takımıyla da yeneceğim.
Sen bana efsane takımına gel yine yap. Onu yap onu.
Ben sana Süper Lig takımıyla 4'te 4 yapacağım. Ve şu 6'yla bir önce.
Sen bana şu efsane takımını yenilirsem siliyorma gelsene mi?
Geleceğim.
Gel gel.
Geleceğim, daha şu an efsane
Çok o günü bekle. O güne var ya şafak tutuyoruz o güne.
11 tane efsanem yok şu an abim.
Hepsini sildik çünkü.
Evet. Ama yine yapacağım onu. O gün gelecek abim.
Ya Bale senin de. Hocam 5-2 bitsin en azından fark belli olmaz ya. Çok güzel. Çok güzel. 5-2. Tertemiz.
Rezilliğin böylesi.
Psikolojim bozuldu abi. Kapat şu videoyu ya.
Adam avaraja kastına seviniyor ya.
Yok bir günlük lidermiş yok. Avaraj lideriymiş.
Evet, bir günlük lider oldun.
Öyle mi abim?
Avarajla liderliğini kaybettin bir günlük.
Öyle mi abim?
Osimhen al abim. Yaz şunu Osimhen.
Hocam bitir.
Ve gençler maçımız bitiyor. Prime Ümidi gerçek oğlu Ronaldo ile geri dönüyor. Maçın adamı Ronaldo, herkes tebrik ediyor.
Kimse etmiyor.
Görmüş olduğunuz gibi Cristiano gollerini yazdı. Bombacı Messi golünü yazdı. Ve 5-2 kazanıyoruz. 2 candır Emcan.
Öyle mi abim?
2 kaleyi bulan şutum var abim.
Saydın mı abim?
Gençler 2 kaleyi bulan şutu var. İkisi de gol. Tebrik ediyoruz. Biz 12 şut kaleyi bulan şut çekmişiz. Aynı eski günlere geri döndük. Takımı toparladık. Biliyorsunuz zaten. Emrecan bu ara alacaktı o liderliği ama artık iş işten geçti. Emre Zıbabı geri döndü. Görmüş olduğunuz gibi bomba bir takımımız var ki daha hatta eksikler de var. Daha tamamlayacağız takımımızı. Haydi bakalım. Bingo. Ve gençler şu an Emrecan Armud'un örneklerini koruyorsunuz. Kardeşim kimi koruyorsun?
Beckham abim hadi.
Gençler bence çok sinirli karıştırmadı. Ya da çok az karıştırdı. Hiç risk atmayacağım. Forvetlerden birini diyeceğim. Kardeşim sağ forvet mi sol forvet mi? Sol forvet. Ronaldo'yu sil.
Son kararım mı?
Sol kanat, sol forvet.
Son kararım mı? Sağ forvet demiyorsun.
Hayır.
Oh.
Ronaldo'yu sil.
Hayır ama ya.
Kim gitti?
105 Hazard.
Karıştırmadın. Lan! Ronaldo solda değil mi?
Hayır ortadaydı. Az kalsın Bale'i tutturuyordun. Ronaldo değil. Ya Hazard.
Lan karıştırmamış. Aa! Ama gençler darbeyi vurduk. Hazard. Eto'dan sonra Hazard'ı da gitti. Ay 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 ay. Sil bakalım çöp Hazard'ını.
Sildim hadi bay bay.
Gençler görmüş olduğunuz gibi Prime Ümidi geri döndü. Merak etmeyin artık onu tekrar darmaduman edeceğiz. Gençler cumanız mübarek olsun. Cuma namazına gitmeyi unutmayın. Namazlarınızı kılmayı unutmayın. Buraya koydum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.